İlk zamanlar 500 sayfayı bitiriyordum, rahatlıkla bitiriyordum. Şimdi tabii yaş durumundan bir de gözümün biri benim rahatsız, hiç işlevi yok.
Hiç görmüyor.
Hiç görmüyor. Sağ gözüm doktor hatasından tamamen kaybettim sağ gözümü. Onun için çok fazla zorlayamıyorum ama gene en aşağı 250-300 sayfa okuyorum günde. Küçüklüğümden beri çok seviyorum. Şöyle söyleyeyim ben size. Dediğim gibi 66 yaşındayım. Yaklaşık 10 yaşlarında falan başladım kitap okumaya. Şimdi bir insanın haftada bir kitap okuduğunu düşünürseniz yılda 52 tane kitap okuyor. Beni hesaplayın. 56 senedir kaç tane kitap okumuşum. Sosyal medyada pek dolaşmam, pek gezmem. Bana birçok şeyler çok saçma geliyor. Onun yerine ben kitap okumayı ve radyo dinlemeyi. Akşam olduğu zaman ben saat 11'de radyomu açarım, kitabımı alırım. Ondan sonra dünya yansa ben hiçbir şey duymam. Hiçbir şey düşünemiyorum ondan sonra. Tamamen kitabın konularına. Bir de şöyle, ben kitabı okumuyorum, kitabı yaşıyorum. Yani kitaptaki karakterler benimle bütünleşiyor. Ben kendimi onlardan bir parça olarak görüyorum. Ve okuduğum şeylerin konularının detaylarını düşünürken uyuyorum zaten. <clears throat> En önemlisi bu. Ben kitapları ikinci el olarak alıyorum. Yani burada biliyorsunuz yerler var. Değişim yapan yerler var. Aldığım kitapları, okuduğum kitapları götürüyorum. Onlar yarı fiyatına geri alıyorlar. Onun yerine ben tekrar kitap alıyorum. Ama saymadım. Bazı gün geliyor 20-25 tane birden götürüyorum. Hiç almayacağım dediğim gün zaten en azından 4-5 kitap alıp çıkıyorum oradan. Şimdi şu durumda en uzun 3 gün sürmüyor bir kitap. 3 günü bir ayla çarpın, 15 kitap falan geçiyor. Şu gördüğünüz kitapları ben bir hafta sürmedi okuduğum. Okusunlar. Yani sosyal medya sosyalleşmek için değil, beyin yıkamak için tamamen gençleri asosyale yöneltiyor. Çünkü tamamen kilitleniyorlar o telefona, sosyal medyaya kilitleniyorlar. Etraftan, dünyadan hiçbir şeyden haberleri yok.